Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Üç büyüklerin transfer gündemiyle karşınızdayız. Öncelikle Beşiktaş ile başlıyoruz. Siyah beyazların gündemine bir kez daha Brezilyalı golcü geldi. İspanya'nın Sevilla takımında forma giyen Luuk de Jong da üçüncü alternatif isim olarak transfer listesinde yer alsa da siyah beyazların ayrıca Lokomotiv Moskova'nın tecrübeli santraforu Ze Luis ile de ilgilendiği iddia ediliyor. Siyah beyazlar geçtiğimiz sezonda da Ze Luis ile ilgilenmiş ancak transferi sonuçlandıramamıştı. Diğer yandan İsviçre formasıyla Euro iki bin yirmide boy gösteren Mario Gavranovic siyah beyazların gündemine geldi. otuz bir yaşındaki santrafor için üç buçuk milyon euroluk bir bonservis bedeli belirlendiği iddia ediliyor. Kulübüyle iki bin yirmi üç yılına kadar kontratı bulunan Gavranovic'in Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle Beşiktaş'a sıcak baktığı iddia ediliyor. iki bin on sekizde Rijeka'dan transfer edilen Gavranovic, Dinamo Zagreb formasıyla yüz yirmi sekiz maçta boy gösterirken kırk yedi gol attı, yirmi de asist yaptı. Gavranovic daha önce Almanya'da Schalke ve Mainz formalarını da terletmişti. Euro iki bin yirmide toplam beş maça çıkan Gavranovic Fransa ağlarını sarsmayı başarmıştı. Turnuvayı takip eden teknik direktör Sergen Yalçın'ın tecrübeli futbolcuyu çok beğendiği ve kadroda görmek istediği öğrenildi. Siyah beyazlarda ayrıca Real Sociedad'ın forveti Willian José de var. yirmi dokuz yaşındaki Brezilyalı yıldız futbolcunun menajeri görüşmeler için İstanbul'a geldi. Görüşmelerin kısa süre içerisinde netleşmesi bekleniyor. Willian José kariyerinde üç yüz altmış altı maça çıktı ve yüz iki gol yirmi dört asistlik performans sergiledi. Bonservisi Real Sociedad'da olan Jose'nin kontratı iki bin yirmi dört yılında bitiyor. Geçen sezon Wolverhampton'da kiralık olarak oynayan Jose Premier Lig'de on yedi maçta bir gol atmıştı. La Liga'da ise on üç maçta üç gol kaydetti. Piyasa değeri şu anda on sekiz milyon euro olarak gösteriliyor. Geçelim Fenerbahçe gündemine. Sarı lacivertlerle Paulinho arasındaki anlaşmanın detayları ortaya çıktı. Brezilya basınında yer alan habere göre Fenerbahçe tecrübeli yıldızla senelik iki milyon eurodan iki artı bir yıllık kontrat imzalayacak. Brezilya'da yayın yapan Esporte gazetesi Paulinho'nun Fenerbahçe ile anlaştığını ve bu nedenle Grêmio'yu geri çevirdiğini yazmıştı. Vitor Pereira'nın bizzat istediği öne sürülen tecrübeli orta saha oyuncusuyla yapılan anlaşmanın detayları netleşmeye başladı. Fenerbahçe Paulinho'ya iki milyon euro maaş verecek, başarı bonuslarıyla bu rakamın yükselmesi bekleniyor. Diğer yandan Portekiz basını Fenerbahçe'nin Sevilla'dan ayrılan AleixVidal ile ilgilendiğini iddia etti. Portekiz basınına göre Benfica'nın da kadrosuna katmayı düşündüğü İspanyol oyuncu ile Sarı lacivertli kulübünde temasta olduğu iddia ediliyor. Gazete kadrosunda beş sağ bek oyuncusu bulunan Benfica'nın bu isimlerden iki üçü ile yollar ayırmaması halinde Vidal'e teklif yapmasının zor göründüğünü vurgularken Fenerbahçe'nin ilgisinin daha ciddi olduğunu ileri sürdü. iki bin on beş iki bin on sekiz arasında Barcelona'da forma giyen otuz bir yaşındaki Vidal kanatta da oynayabiliyor. Kontratın bittiği Sevilla'da geçen sezon on dokuz maça çıkan Vidal bir asist yapmıştı. Son olarak yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Sarı Kırmızılar gündemine aldığı P S G'li oyuncu Layvin Kurzawa ile anlaşmaya vardı. Cimbom'un oyuncu ile görüşmeleri devam ediyor. R M C Sport'un haberine göre Cimbom, Kurzawa transferi için Paris Saint Germain ile anlaştı. Oyuncu ile görüşmeler devam ediyor. Son kararı Kurzawa verecek. Galatasaray yirmi bir Temmuz'da oynayacağı P S V maçına yirmi dört saat kala kadrosuna iki oyuncu ekleme şansı olduğu için bu tarihe kadar kadrosuna bir sol beki katmayı hedefliyor. Diğer yandan Sarı Kırmızılar bir süredir görüştüğü Makedonyalı yıldız Alioski ile her konuda anlaştı. Son olarak Euro iki bin yirmide Makedonya formasıyla maçlara çıkan Alioski gösterdiği performansla beğeni toplamıştı. Yıldız oyuncunun son olarak Leeds'le olan kontrat sona ermiş ve sözleşme yenilememişti. Alioski'ye Trabzonspor'da talip olmuş, oyuncuya teklif yapmıştı. Sol bekte oynamasına rağmen forma numarasının on olmasıyla dikkat çeken Kuzey Makedonyalı Alioski orta sahanın solu ve sol kanat bölgelerinde de forma giyebiliyor. Leeds United'da forma giydiği yüz altmış iki maçta yirmi iki gol ve on altı asist yapan Alioski hücum katkısıyla dikkat çekiyor. Evet arkadaşlar, üç büyüklerin transfer gündemini sizler için derledik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle, beni dinlediğiniz için teşekkürler.